Dünya telaşına kapılıp ölümü unuttuk. Oysa ki ölüm çok yakındı. Ama biz hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşayıp dünya işlerine fazla kaptırdık kendimizi. Türlü günahlar işleyip Allah'a tövbe etmedik. Verilen hiçbir nimete hakkıyla şükür etmedik. Gelip geçici olan bu dünyayı baki sandık. Oysa ki bu dünya fani, ölüm ise aniydi. 6 Şubat 2023 sabaha karşı büyük bir depremle uyandı Türkiye'm. Onlarca insan enkaz altında kalarak can verdiler. Kimi çaresizce kurtarılmayı beklerken donarak öldü. Kimi ise enkaz altında kaldığı an öldü. Anne ve babalar yavrularını, yavrular ise anne ve babalarını kaybettiler. Hem yetim hem de öksüz kaldı şimdi yavrular. Ben çaresizliği bir babanın enkaz altında kalarak can veren evladının elini bırakamayışında gördüm. Ben çaresizliği enkaz altından çıkan bir kedinin ve bir köpeğin etrafa korku dolu gözlerle bakışlarında gördüm. Ve ben Rabbimi gördüm anne, ben Rabbimi gördüm. Günler sonra enkaz altından çıkarılan bir bebeğin o masum tebessümünde gördüm ben Rabbimi. Enkaz altında kalıp da hayatını kaybeden bütün mümin kulların günahlarını af, mekanlarını cennet eyle ya Rabbim. Amin, amin, amin.